Sevgili dostlar, Hobi Kuş Odası'na hoş geldiniz. Size çekilişle ilgili bir bilgi vermem gerekiyor. Farklı bir formatta olsun, yol hikayesi olsun şeklinde. Bu arada yanımda Mehmet Müdürüm var. Müdürüm merhaba demek ister misiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Hanifi Müdürüm.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi arka kameraya geçip biraz da etrafı göstereyim. Aynı zamanda bilgiyi size söyleyeyim. Sevgili arkadaşlarım, videonun giriş kısmında bir yol videosu çekeceğimi ve bazı bilgileri size aktaracağımı söyledim. Hatta yaptım. Maalesef o videoyu bir şekilde ya sildik ya kaydedemedik. Güzel de bir video olmuştu. Yol ve çevre manzaralı olmuştu. 10 dakikalık güzel bir video idi. Orada Adıyaman Samsat yol güzergahını göstermiştik. Çeşitli konulardan, Adıyaman'dan, ilçemizden, ilimizden bahsetmiştik. Maalesef o videoyu kaybettik arkadaşlar. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Kaydedemediğimiz videoda Adıyaman Samsat ilçemizdeki bir sahabe türbesinden bahsetmiştim. Orayı önemsiyorum, o kısmı, bu konuyu. Arkadaşlar o yüzden tekrar edeceğim. Bilirsiniz sahabe hazretleri, efendilerimiz Peygamberimiz zamanında yaşamış, onu görmüş kişiler oluyor. Onun dostları, arkadaşları oluyor. Ülkemiz sınırları içerisinde de kesin olarak varlığı ispatlı, kanıtlı olarak bilinen, var olan iki tane sahabemiz var. Bunlardan birincisi İstanbul'daki meşhur Eyüp Sultan Hazretleri, Eba Eyüp el Ensari diye geçiyor. Ve ikincisi, hepi topu iki tane sahabe var. İkincisi de güzel Adıyaman şehrimizin güzel ilçesi Samsat'ta defnedilmiş olan, türbesi bulunan Safvan bin Muattal Hazretleri. Görüntüler eşliğinde anlatmıştım. Fırat Nehri, baraj göleti manzarasında videolar çekmiştim. Paylaşamadık. Bir gün inşallah ayrıca onun videosunu yaparız. Küçük bir 10 dakikalık bir belgesel gibi olmuştu. Peki arkadaşlar, az videonun asıl konusu şu. Çekiliş ile ilgili küçük bir değişiklik var. Aytan Üretim ile birlikte yapıyoruz çekilişi bildiğiniz gibi. 5 Aralık Cumartesi günü yapacaktık.
Zorunlu hallerden dolayı, dışarı çıkma yasağından dolayı, hafta sonu cumartesi günü dışarı çıkma yasağından dolayı çekilişimizi yarına aldık. Yani bugün Perşembe, videoyu da birazdan yayınlayacağım. Yarın 4 Aralık Cuma günü akşam 20 civarında çekilişimizi Aytan Üretim'in kanalında, Aytan Üretim kanalında canlı yayında gerçekleştireceğiz. Şartları hızlıca bir daha tekrarlıyorum. 1. Hobi Kuş Odası kanalıma abone olmak. 2. Hobi Kuş Odası açıklamada var. Instagram hesabımı takip etmek. Instagram hesabı olmayan arkadaşlar için de problem değil. Kanalıma abone olmaları yeterli. 3. Aytan Üretim kanalına abone olmaları ve onun çekiliş videosuna yorum olarak büyük harflerle katıldım yazmaları. Arkadaşlar burada bir kafa karışıklığı var. Benim videomun altına katıldım yazmış çoğu arkadaş. Ama siz bu katıldım ifadesini, büyük harflerle katıldım ifadesini Aytan Üretim kanalındaki çekiliş videosunun altına yazmalısınız. Bunu özellikle söylüyorum. Bu sebepten dolayı çekilişe katılamayacak, yani otomatikman elenmiş olacak arkadaşlar olacaktır. Benim videomdaki çekiliş videomdaki yorumlara tek tek bunları yorum olarak yazdım arkadaşlara, cevaben yazdım. Ama açıklamalar kısmını okumamışsınız sanırım. O yüzden bir önceki çekiliş videomun açıklamalar kısmını mutlaka okuyun. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.